Merhaba dostlar, bugün analizini yapacağımız ikinci hissemiz ASGYO. ASGYO hissesi yeni halka arzlardan e, bir hisse. E, grafiği fazla şu anda e, fazla veri yok ama olan veriler üzerinden size bilgilendirme yapacağım. E, grafiğimiz haftalık. Buradaki her bir mum bir haftayı temsil ediyor. E, grafiğimizde öncelikle şuradaki siyah çizgilerimize e, dikkatinizi çekmek isterim. Siyah çizgilerimizde şurada gördüğünüz gibi e, bu şu anda bizim direnç, yani düşen trendimiz. E, birinci, ikinci, şurada tam temas olmasa da üçüncü ve şu anda dördüncü. Bu hafta dördüncü e, o dirence doğru e, hareketini gördük ve şu anda o direnç kırılmadı. Bu direnç kırılmadığı sürece de yukarı doğru hareket şu anda e, sıkıntılı e, olması imkansız. Öncelikle bu düşeni kırmamız gerekiyor. E, aşağıda da destek olarak şuradaki siyah çizgimizi görürseniz e, bir, iki, buradan iki defa destek alıp yukarı doğru hareket etmiş. Şimdi gelelim bizi ne bekliyor ona geçelim. Öncelikle şuradaki siyah çizgimiz e, önümüzdeki hafta orası on yedi kırk iki, yani destek kısmınız, şuradaki siyah e, yükselen e, destek kısmınız on yedi kırk iki. Hissenin buranın altında kapanış yapmadığı sürece bu e, üçgen içinde hareket etmeye devam edecek. Fazla da bir zamanı yok. iki üç haftalık bir zamanı kalmış. Karar aşamasına yaklaşıyor. Ee, yukarıda da on dokuz altmış beş, yani bu siyah çizgimizin yukarı kırılabilmesi için on dokuz altmış beşin üstünde haftalık önümüzdeki hafta kapanışlar almamız lazım. Yani bu hafta gördüğü en yüksek değere denk geliyor. Ee, on dokuz altmış beş üstünde kapanışlar alırsak önümüzde yirmi bir sıfır sekiz e, diğer direnç noktamız olacak. Ee, neden yirmi bir sıfır sekiz? Şurada turuncu çizgiyi e, izlerseniz burada bir yukarı doğru atakta e, üstüne çıkmış ama geçememiş. Haftalık kapanış yapmış. Burada aşağı düşüşte yukarı doğru hareketten sonra aşağı düşüşte oraya yakın bir yerden dönüş yapmış. Burada aynı şekilde e, aşağı doğru düşüşte de, aşağı sarkma olsa dahi üstüne kapanış yapmış. Burada aynı şekilde üstüne kapanış yapmış. Burada oradan yine e, bir destek almış. E, şurada kırılınca da aşağı doğru şelale olmuş. Yani önünüzde yirmi bir sıfır sekiz bu hisse için önümüzdeki hafta on dokuz altmış beş, onun üstünde kapanışlar alırsak ve onun üstünde e, hareketlerde yirmi bir sıfır sekiz bizim önemli direnç noktamız olacak. Ve yirmi bir sıfır sekiz kırılmasını, kırılmasından sonra takip edeceğiniz seviye yirmi üç yirmi dört. Eğer hisse şuradaki hareketini, yani şuradaki dirençleri kırıp şöyle bir hareket yaparsa şuradaki, şurada bir çanak e, formasyon oluşur. Daha sonra belki kulp yapabilir, şöyle bir düşüş yapabilir, e, tekrar yukarı doğru yapabilir. E, ama bu çanağın hedefi ne olur ona bakalım. yirmi altı eksi on altı, e, on lira civarı, yani otuz altı lira civarı e, hedef olur. Ama öncelikle dediğim gibi bu dirençlerin kırılması ve en önemlisi yirmi altı sıfır altı üzerinde e, haftalık kapanış almamız lazım. otuz altı lira hedefini konuşabilmemiz için. Sizin için şu anda öncelikli olarak on dokuz altmış beş, yirmi bir sıfır sekiz önümüzdeki hafta çok önemli olacak. E, aşağıda da on yedi kırk iki e, çok önemli bir destek olacak. Şimdilik bu hisse hakkında söyleyebileceklerim bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atarsanız sevinirim.